Yasaklar ülkesi olarak bilinen Singapur'da hangisi uygulanan yasaklardan biridir? A. Bisiklet sürmek. B. Sakız çiğnemek. C. Çiçek ekmek.
Singapur, yasaklar ülkesi. Ee, yine tam bir e, fikrim yok. Yani cevabı direkt bilmiyorum. Yine çıkarım yapmak istiyorum. Ve yapabileceğimi düşünüyorum. Yani korkmuyorum bu kadar bu sorudan. Ee, şimdi mantıkla gitmek istiyorum ama yasaklar ülkesi olduğu için de her şeyde yasaklıyor olabilirler. Yani öyle bir durum da olabilir. Ee, bisiklet sürmek sanki olası değilmiş gibi geliyor. Singapur'u düşününce çünkü aklıma hep böyle e, yani mobilet gibi hani e, motosiklet gibi ta- araçların kullanıldığı bölgeler geliyor. Öyle e, fotoğraflar geliyor gözüme. Yani hani bisiklette yasaklar, yani motorlusu varsa bisikleti yasaklamaları çok saçma olurdu. O yüzden A şıkkının olmadığını düşünüyorum. Ee, sakız çiğnemek ve çiçek ekmek arasındayım şu an için. Ee, çiçek ekmek yani çok büyük bir yasak olurdu diye düşünüyorum. Yani hani ay toprak yani bu hani herkesin dünyada herkes evrensel bir şey. Hani toprağa çiçek ek- ya bir mantığı olabilir mi diye bakıp baksam aslında hani mantık olarak nasıl olabilir çiçek ekmek? Hani her yerde çiçek olabilir belki, bilmiyorum. Çünkü onu da kuramıyorum. Çiçek ekmenin neden yasaklanabileceğini de kuramıyorum. Belki hani böyle bir tohumlar, e, yani o bölgedeki tohumlar çok değerli tohumlardır. Sadece olaya ait tohumlardır. Hani o yüzden başka bir, e, başka değil de bir çiçek ekildiğinde oranın e, tam adını bilmiyorum hani şey e, bilimsel adını ama oranın hani bitki şeyini değiş, florasını değiştiriyor olabilir.
Florasını mı?
Belki o yüzden konmuş olabilir çiçek ekmek. E, sakız çiğnemek de böyle hani konulabilecek bir yasak gibi. Yani şu an bana en çok gülen, en çok cevap gibi hissettiren sakız çiğnemek.
Neden yasaklamış olabilirler sakızı?
Ama e, yani hani insanlar gıcık bulur aslında. Yani belli bir kesim insan sakız çiğnemeyi gıcık bulabilir.
<laughs>
E, ve sanki böyle hani bir yerlerde böyle hafızada hatırlarsınız ya hani ve sakız çiğnemek yasaklanan bir durummuş gibi hatırlıyorum. Hangi ülkede ya da hangi yerde olduğunu hatırlamıyorum. Ama tabii ki bu şu an hani cevabı vereceğim anlamına gelmez. Ee, ya sakız çiğnemek inanılmaz bana gülüyor. Yani gel beni seç diye böyle bağırıyor ama çok kolay bir karar değil. Kırmızı butonum var, jokerim yok şu an için. Ee, üzerine düşünürsem, düşündükçe cevabım değişecek mi diye düşünüyorum bir yandan da. Ve o da ol- olmayacak gibi. Ama yani hani cevap verip de yanlış çıkarsa elenmekten korktuğumdan da cevap veremiyorum. Böyle bir ikilemde kaldım, ciddi bir ikilemde.
O zaman sanki kararınızı verdiniz ama söylemeye cesaret edemiyormuşsunuz gibi.
Evet, tam olarak o durumdayım.
Ama çok zaman da almayayım ve olacak olan ol- olur yani. Sakız çiğnemek demek istiyorum B şıkkı. Umarım doğrudur.
Peki, B şıkkı sakız çiğnemek dediniz. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Evet, bakalım B şıkkı sakız çiğnemek cevabı size elli bin lira kazandıracak mı? Cevap yanana kadar kırmızı butona basma şansınız var. Bu da demek oluyor ki yedi bin beş yüz lira.
Çok zor karar. Basıyordum biliyor musunuz? Yani gerçekten.